Peki ameliyat olanlar ve hala iyileşemeyenler var. Şimdi Instagram'da gördüm, bana yazanlar var.
Tabii.
Ameliyat oldum ama Nurcuğum o kadar çok ağrı çekiyorum ki, onlara bir şey yapma şansınız var mı?
Yapıyoruz. Tabii tabii. Hele yani aklıma ilk gelenlerden birisi bizim Hafize Hanım. Selam olsun kendisine. Kendisi emekli, gayet fit bir ablamız. Ve bir fıtık ameliyatı olmuş fakat aynı yerden tekrarlamış, nüksetmiş. Ameliyat denmiş. Biz tedavi ettik onu. Gayet güzel, pırıl pırıl oldu. Eşiyle çok sevindiler. Aradan 2 yıl geçti. Ters bir hareketle tekrar fıtığı tekrarlatmış. Ve bir arkadaş da proloterapi görmüş. 6 seans, 6 kere 2, 12, aşağı yukarı 4 ay. Ve fıtıkta hiç değişme yok, ağrısı değişmemiş. O arkadaşımız demiş ki artık ameliyat. Tekrar bize geldi. Bize ulaşamamış o ara. Bize geldi tekrar. Yine iyileşti. Gayet güzel hayatına, turizm işi yapıyor zaten kendisi. Ve fit bir şekilde hala hayatına devam ediyor. Nüksetse bile bu tekrar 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 iyileşebilir. Biz Samsun valimizde bu nüksü 2 kere yaşadık. Bütün cerrah arkadaşlarımız ameliyat demesine rağmen tektim orada ve ameliyat değil dedim bu muayeneyi yapınca ve iyileştiğini hepimiz beraber gördük. Yani Vali Bey'e de selam olsun hakikaten.
Buradan selam ve sevgilerimizi gönderelim. Allah sizin gibi hekimlerin sayısını da çoğaltsın inşallah.
Cümlenize inşallah.
Böyle gerçekten vicdanıyla aklı arasında uzun mesafe olmayan, işini gerçekten gönülden yapan, hastaya saygı duyan, işini ticarete dökmeyen hekimlerimizin sayısı çoğalsın.
Sevmek lazım ya. Hasta.